Herkese merhabalar arkadaşlar. Pixelmon Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Slash'ı öğretmiyorum. Bu Inferium Essence herhalde değil mi? Bir yere atamıyoruz. Güzel. Güzel. Güzel, şu an iyiyiz ya. Bayağı iyiyiz. Bunu burada çanta ne kadar var bize? Oha, Inferium Essence varmış ya. Doğru, ben biraz madende çünkü toplamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bu Copper'ın EMC'si var değil mi? Çok güzel. Oo, burada bayağı birikmiş la. Yeşilden 64 tane olmuş. Buradan bayağı Safari Ball çıkar yani bize. Sarıdan da zaten birikmişti. 2 yeşil, bir sarı, yani şurada 32 tane şöyle olsa ve bunların hepsini şöyle bir hızlıca bir şey yapabilirsek eğer. Aa, gerçi sarılardan toplamışız, ısıttık zaten. Şöyle yapabilir miyim? Okey. 21 şuraya. 21 şuraya. Bir 21 de şuraya diyelim. Şöyle 22 olsun. Güzel. Güzel. Bunlar ısındığı zaman bunlarla hayvan gibi safari ball yaparız ya. Şu pokebolları da craftlayayım. Evet, yumurtalarımızdan biri daha çatlıyor şu an burada. Bir açalım bakalım içinden ne çıkacak. Scizor çıktı. O güzel. Çok iyi. Oha, en iyisi bu herhalde çıkan aralarından. IV'si düşükmüş. IV'si 35 ama oha çok iyi. Scyther'ın evrimi bu. Bayağı iyi. Güzel. Güzel. Yani kullanabiliriz belki bir gün. Çok sanmıyorum. Scyther yakalayıp muhtemelen onu kendimiz büyütürüz biraz. Ya da direkt yakalarız. Bir tane de Scyther yakalarız. Güzel oldu. Bayağı çeşit çeşit Pokemon'umuz var bu arada. Bir Ladybug'dan iki tane var herhalde. Bir de Pikachu'dan var. Ne? Nereden geldi lan o ses? Mesela şu Pokemon kaç? 35 level'mış. Şuraya atabilir miyim mesela? Şöyle atalım. Flame Charge atacağım bakalım bir. Güzel vurduk. Bir Flame Charge daha deneyeceğim. Gene güzel vurduk. O bize çok güzel vuramadı. Bir tane daha deneyeceğim. Güzel. Seviyesi bayağı düşürdük. Bayağı düşürdük canını. Bu herhalde bayağı yeni bir Pokemon. Şuradan hemen bir Great Ball denemesi yapacağım. Hızlıca bir Great Ball. Gelirsin. Olur. Bayağı gene aşağı gitti bakalım. 35 level. Gelmedi. Gene bir deneyelim bakalım. Gelecek mi? Gelecek mi? Hadi bakalım. Gene aşağıya düştük. Evet. Sallanıyor. Gelecek misin? Geldi. Süper be. Güzel. Güzel. Ben bunun sesini hiç sevmiyorum ya. Rat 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 nerede? Patrat nerede ya?
Hiç sevmiyorum sesini. Bunu patlat sandım bu arada Raticate'i. O yüzden <laughs> buna hiç sevmiyorum diye girdim. Bu arada atlaya atlaya aşağı iniyorlardı. Zaten Raticate yakaladık önceden. O yüzden şimdi yakalamamızın çok bir anlamı yok bizim için. Zaten sahibiz yani. Pansage var burada. Bu Pansage'e bir dalalım bakalım. Flame Charge'da tek atmazsak yakalayacağım. Tek attık, tüküreyim ya. Tek atmaya hadi gidi, kamera bozuldu. Melon Seeds, bunları koyalım. Biz şurada hemen Pokeballarımızı craftlayalım. Şu şekilde şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi 2,5 stack oldu. Oo, güzel para. Aa, bir tane daha Pokemon'umuzu çatlıyor yumurtası. Bir bakıyoruz. Prolific Breeder diye bir şey çıktı. Ha, 10 tane yumurtaymış. Ne çıktı? Qwilfish çıktı. Okey, Qwilfish'imiz hayırlı olsun. Aa, güzel, hayırlı olsun. Şimdi bu yumurtalarda ne çıkıyor acaba merak ediyorum ya. Bakmadım da. Hani normalde bak konfigürasyondan görebilirim. Bu arada bayağı yumurtalarımızın hepsi sonlarına doğru ulaşmış. Güzel ha. Alüminyum base mi? Alüminyum base neyden geldi lan bize? Okey. Alüminyum base'e ne yapılıyor? Baktın mı ben hiç? Ha, okey. Bu şeyle aynı zaten. Sentret yakaladık. Çok güzel Sentret de yakaladık. Güzel oldu. IV'sini falan bakmayacağım. Kullanacağımızı sanmıyorum. Burada Pokédex doldurmaya çalışıyoruz. Şimdi şuradan bir ben Iron Base'lerimizi alayım. Şöyle bir stack, iki stack alayım, şu şekilde olsun. Bayağı puanımız azaldı bu <laughs> arada. Pek hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Okey. Şimdi bunları şöyle craftlayalım. Şöyle bir stack. Şöyle ikinci stack. Ve şöyle de kalanlar, hadi bakalım, hayırlı olsun. Bayağı bitti bu arada. Hani bunları gidip satıp okutup gerçekten bunların şeyini çıkarmamız lazım ya. Ne ederini çıkarmamız lazım gerçekten. Bu iş böyle olmaz ya.
She got a body like a goddess.
Challenges'ta bir şey tamamlamışız. Ne tamamladık la biz burada? 10 tane yumurta kır tamamlamışız. Oha, alalım bakalım. 3. seviye. Şunu açalım. Rare Candy de verdi. Oo, Diamond. Pearl geldi. Bunu satabiliyormuşuz. Oha, çok iyi. Şu puana ihtiyacımız vardı. Heart of the Sea de çok güzel. Çok güzel ya. Heart of the Sea 32 çok güzel. Sonunda <laughs> tekrardan bir yükseldi puanlarımız. Rare Candy de güzel oldu. Rare Candy'miz var mıydı? Varmış 4 tane. Güzel güzel. Bakalım burada nelerimiz var. Şunları şöyle atalım. Bunun için almadığım bir şey mi var? Pearl almamışım. Okey. Okey. Bu Pearl'ı satacağız gidip. Buraya koyabiliyoruz. Pixelmon'un şeylerine satabiliyoruz gene. Elemanlarına satabiliyoruz. Şu pembeyi de şuraya koyabilirim herhalde ya. Aynen. Pişmiş zaten. Çok güzel. Çok güzel oldu. Güzel. Başarılı başarılı.
And she talks so sweet. It's like I can't Believe I'm the one that she wanted. And if I'm really being
Burada yapacağımız olay bizim burası değil, Johto'daydı herhalde. Johto'yu açtığımız zaman burada gördüğünüz gibi bazı şeyler var. Alchemical Chest diye geçiyor mesela. Büyük bir sandık falan diyor mesela Alchemical Chest için. Bu değil. Burada bir şeyler var gördüğünüz gibi. Asıl yapmak istediğim şey Energy Collector bizim. 82.000 EMC'ymiş. Bu dönem bir tane <laughs> yapabileceğiz. Bu bizim için puan topluyor otomatik. Yapabileceğiz mi onu da bilmiyorum bu arada. Bir bakalım. Energy Collector. Energy Collector'a baktığımız zaman saniyede bize 4 puan veriyormuş. Ve maksimum storage 10 diyor. Bu bizim direkt global şeyimize atıyor olması lazım. Yanlış mı biliyorum. Şunu bir craftlayalım bakalım. Gördüğünüz gibi craft'ı nispeten kolay. Furnace gerektiriyor. Daha sonrasında glowstone gerektiriyor. Glowstone'dan şöyle alalım. 6 taneydi herhalde değil mi gerektirdiği? Glass'ımız var. Şöyle glass alalım. Bir tane glass. Furnace alalım şuradan bir tane. Sonra da diamond alalım. 9 tane alabiliyoruz zaten. Bunu craftlayınca her şeyimiz bitiyor. Evet. Şimdi bunu craftladığımız zaman bitti olmuyor aslında baktığınızda. Çünkü bunu craftladığımızda biz bunu geri verebiliyoruz şuraya. Gördüğünüz gibi. Artık enerji kolektörü buradan alabiliriz. Puanımız oldukça sayısını da arttırabiliriz. Şimdi yanlış bilmiyorsam ben bunu şu şekilde koyduğumda bu burada bize enerji üretiyor. Işıktan üretiyor enerjiyi aslında biraz. Işıktan topluyor enerjiyi. Ben bunun tepesine bir glowstone koydum. Ve bu glowstone bunun her zaman tam güce çalışmasını sağlıyor. Ve ben buraya kömür koydum. Bu kömürün tanesi 128 gördüğünüz gibi. Bana gunpowder üretti. Bu gunpowder'ın tanesi de gördüğünüz gibi 192. Gunpowder'ımız var mı hatırlamıyorum. Bir gunpowder'ı öğretebilir miyim bakalım. Aynen, gunpowder'ımız yokmuş, iyi oldu. Bu buraya koyduğumuz şeyi büyütüyor. Yani olabileceği şeyi büyütüyor. Muhtemelen Diamond'a kadar çıkıyordur. Diamond'ın üstünde ne var bilmiyorum. Bunları bu şekilde büyütecek. Pasif olarak bize gelir sağlayacak. Şu anda ben tüm puanlarımızı buraya yatırdım. Gördüğünüz gibi 226 kaldı. Bu bizde burada pasif olarak büyütecek ya. Çok bir derdimiz yok yani. Bunu dert etmeyeceğiz biz kendimiz. Ben ama 9 taneyi şimdilik şuraya koyayım. Birazcık puanımız olsun. Ve bir tane de Transportation Table alayım yanıma. Güzel. Evet, burada bayağı farklı tipten Pokemon'lar çıkmış. Mesela şurada bir tane domuz Pokemon'u var. Bu domuz Pokemon'unu yakalayacağız. Domuz Pokemon'u neyle yakalıyoruz? Ben şu Furfrou bırakacağım şöyle aynen. Bu domuz Pokemon'u neyle yakalıyoruz? Combusken tek atarsa yakalamıyoruz ya. Combusken güzel güzel. Combusken bir tane daha vur Combusken. O bize çok vurdu ya. Ha, dik attığı için kaçmış hasardan. Okey. Combusken öldü. Karşısına Pikachu atacağım. Daha sonrasında da yakalamaya çalışacağım. Şöyle bir Pokeball atalım.
Gel bakalım buraya. Gelir misin? Bakalım nereye inecek Pokeball. Hadi bakalım. Ah güzel güzel. Daha gideceğiz diye düşündüm ya aşağı doğru. Gelir mi bakalım tekte. Güzel geldi tekte. Gel tekte, boşu boşuna gelip bize tek atıyor ya. Şurada hemen bir fullleyelim bir canımızı.
Honest, I know I could be everything she
Şimdi maceramıza devam edebiliriz. Maceramıza devam edelim derken şöyle gidip bir köy bulacağız ve Safari Ball'ları satacağız. Aslında amaç bu. Venonat yakaladık değil mi biz? Ben Venonat yakaladık diye hatırlıyorum. Yakalamışız. Okey, Venonat yakalamayacağım. Dağlara doğru gidelim. Buralarda bir yerlerde muhtemelen köy vardır ya. 700 blok ötede köy var diyor. Madre'ye binelim. Eşeğimize binelim. 700 blok öteye gidelim. Sanki ben buraya gittim mi ya? Burada köye gittim mi hatırlamıyorum. Bir day diyelim. Gün gözüyle bir görelim. Ben buradan dümdüz gitmişim. Hiçbir yerde köy falan yok. Bu dolandırıcı. Dolandırıcı. Ben bildiğim tarafa doğru gideceğim.
needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that
Evet, burada bir zigzagon gördüm. Bu zigzagona şöyle bir atalım. Yakalamaya çalışalım. Bak tipiyle tabii ağzına tükürdük gene. Çok güzel. Pokeball'u çakıyoruz. Bakalım tekte gelecek mi? Tekte gelecek mi? Göreceğiz şimdi. Bakalım. Gelmedi. Gelmedi. Bir tane daha atalım. Pokeball. 170 tane bu arada Safari bu güzel abi. <laughs> Bayağı yüksek miktarda var harbiden. Çok fazla var hatta ya. Oradan iyi para gelmesini bekliyorum şu an bize bu arada. Okey, güzel. Çok güzel. Şuradaki Poke Stop herhalde daha sonra aktif olacak. Bu arada buradaki şeyleri toplayıp, pumpkinleri toplayıp, burada bizim baltamız var mesela. Şu baltayı kullanayım, örnek veriyorum. Şu pumpkinleri toplayıp bizim masa şeyimize veriyorum. Şu şekilde. Koyabilir miyim? Şu şekilde veriyorum. Ve yaklaşık bir diamond falan ediyor bu arada bunun tanesi. Şu an gördüğüm kadarıyla. Gördüğünüz gibi 9200, hatta bir diamond'dan daha fazla ediyorlar. Şu şekilde bunları da veriyoruz. Fişek. Bu hangi? Dark Oak Log bundan var bizde. Okey. Gördüğünüz gibi yeniden puanlarımızı topladık ya. Ve şeyde de puan geliyor hala. Evimizde şu an puan birikiyor öyle pasif olarak. Pasif olarak biriken şeyler genelde zamanla iyice şey çıkıyor ya. Bayağı puan kasıyoruz yani. Ama onun seviyesini biraz yükseltmemiz lazım. Seviyesi şu anda düşük onun. Şimdi şuraya girelim bakalım. Yellow Apricorn verdi. Pokemon bir yumurta daha aldık. Okey, güzel. Güzel. Artık çantamızda olduğu için bunları çantamıza atabiliriz apricornları ya. Apricornları Pokebag'e atmayacağım. Apricornları evde tutacağız çünkü. Güzel. Yepyeni bir yumurtamız daha var.
I want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind.
Bir yumurta daha kırılıyor. Bence bu da unstable egg. Unstable egg'e az kalmış. Tamam. Bir yumurtamız daha var. Bakalım neymiş? Blossom çıktı. Okey. Ve burada bir portal var. Gördüğünüz gibi. Portaldan şurada sandığını hemen bir yağmalayalım. Güzel. Altın ayakkabı severiz. Güzel. Gold hammer. Bu gold nugget. Güzel güzel güzel. Bunları güzel çeviririz. Bu sandığı da alalım buradan. Ben bunları aldım herhalde değil mi önceden? Şurada şundan yok bizde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şundan da alalım. Bunun tam hali var mı? Şu kırıktan da alalım. Şundan, şunları da alalım şuradan. Güzel güzel güzel. Yağmalama vakti. Crying Obsidian diyor. Şunu da alalım. Bu da yok herhalde. Bunları öğreteceğiz şeye. Kullanmak istediğimizde kullanmak amacıyla. Sahip olmadığımız her altı alıyoruz ya. Evet. Who's cutting onions diye bir başarım kazandık. Soğanları kim kesiyor? Entei doğdu. Yakalayabilir miyiz bilmiyorum elimizdekilerle. Ama burada bir yerde Entei var. Entei var. Aha Entei. Entei. Aa, seviyesi yüksektir ama bunun ya. Kaç seviye? 70. Uuu. İmkanı yok ya. Şuradan hani Furfrou'u alalım envantere. Ne bileyim Mud Bey yerine. Blossom 10 level. Aa, çok imkanı yok açıkçası ya. Unstable Egg bir dur ya. Ortalık zaten karışık. Oo, Unstable Egg'i yani açsam yüksek seviye Pokemon vermiyor zaten o ya. Ne yapalım, bir deneyelim mi? Yok ya, bu her türlü bizi şey yapar. Aa, direkt Great Ball atacağım. Gelir mi ki? Geleceğini sanmıyorum. Direkt çıktı ya. Direkt çıktı. Neyse atacağım gene de. Safari Ball'umuz bayağı var. Safari Ball'u da spamlayabiliriz. Gelirse gelirse güzel olur. Hadi Entei'yi. Hadi Entei'yi başarırsın ya. Hadi Entei'yi. Gel hadi. Sallan. Güzel sallandı ama. Güzel sallandı. Aa, diğer Poketop'u nereye gitti lan? Haga be. Poketop'un içine girmeden ayrıldı Entei ya. Başarırsın be Entei'yi. Gelirsin be. Gelirsin be. Yok. Bir tane daha. Var ya daha iki stack daha Poketop'umuz var. Despawn olana kadar buradayız. Hadi. Hadi Entei'yi. Yok. Bir kere daha. Ya biraz imkansız ya. Biraz değil, direkt imkansız yani. Şuna baksana, Poketop'u direkt <laughs> Poketop'u daha geri gelmeden önce kaçıyor Poketop'undan, ihtimale bak. Hani orana bak, gelme oranına bak ya. İmkansız yani direkt. Bu arada kaç tane attım la?
Bayağı attım bu arada. 15 tane falan attım mı? Çok attım. Gelme. Bu arada bayağı para kaybı şu anda yaptığımız. Great Ball atayım bari. Great Ball'un oranı da yüksek en azından. 1.5 oranı var yani. Belki oradan kurtarırız. Ultra Ball'umuz olsaydı Ultra Ball'u atardık. Ultra Ball'umuz yok. İlk başta Pokeball'ları atayım ya. Gidip de şey atmayayım. Safari Ball'u atmayayım. Ama Pokeball'ları bitirelim bir. Çünkü aynı yakalama oranına sahipler. Dağdayız. Plains'te olsak Ultra Ball'la aynı şeye geliyor da Safari Ball. Dağlardayız ya. Golden Lasso olsaydı şu anda Golden Lasso'yu atardık işte ya. Golden Lasso yok ama burada değil mi? Yani yoktur herhalde aynen. Hani bunu Poketop'u dışında aputlayıp götürebileceğim bir şey yok yani. Ve burada muhtemelen şey olacak. Kaçacak yani. Despawn olacak. 5 dakika falan da herhalde despawn süresi. Hadi ya gelirsin be Entei'yi. Yaparsın be abi. Aga be. Biraz yüksek seviye Pokemon'umuz olsa vururuz da. Ya bu direkt tek atar muhtemelen bize. Gene de bir deneyeceğim ama Furfrou olabilir, girip deneyeceğim. Gelmedi. Furfrou gel buraya. Yani elimizde sadece Bite var ya. Yani Bite atacağız. Leer attı. Defansımızı azalttı. %5 azalttık. Bir Bite daha. Tek attı. Böyle olacağı belliydi. Sweet Kiss. Sunny Day kullandı. Confuse attık. Belki kendine vurursun be. Nasty Plot atalım. Bir Sweet Kiss daha. Olmadı. Ne bileyim, Combusken atayım. Quick Attack atayım. Kendine vurdu. Güzel. Bir Quick Attack daha. Sacred Fire kullandı. Öldük. Pawniard'a geçeyim. Bilmiyorum. Torm öldük direkt. Luxio'ya geçeyim. Spark atayım. Leer kullandı. Spark vurduk. Kritik vurduk. Bu kadar vurdu. Bir Spark daha vurduk. Bir Spark daha. Yok. Bu kadar. Smoliv attık. Smoliv'le yapacak bir şeyimiz yok. Poketop'u deneyebileceğimiz tek noktadayız şu anda. Great Ball atacağım. Yok, Poketop'una yaklaşmıyor bile ya. Şuna baksana. Poketop'u animasyonuna girmiyor yani. Heh, animasyonunu gördük en azından. <laughs> Yok ya. Hava durumu da yağmurlu yani. Ağlıyoruz mu? Durumumuzu ağlıyor muyuz şu anda? Bu mudur geldiğimiz noktaya? Gerçekten geldiğimiz nokta bu mudur ya?
Bir Great Ball daha. Bir Great Ball daha. Leer kullanıyor bu arada. Aa, bir Great Ball daha. Great Ball sallanıyor da ortada şey yok bu arada. Hani bir Great Ball daha. Ortada animasyon yok. Bir Great Ball daha. Bir Great Ball daha. Aa, yani yapacak bir şeyimiz yok yani. Atmaya devam ediyoruz. Bu arada bir dakika ya. Bir revive'ımız vardı değil mi bizim? HPPP Restore. Revive vardı sanki bizde. Bir revive'ı alayım. Furfrou'ya atayım mesela revive'ı. Sonrasında Pokemon'dan Furfrou'ya geçeceğim. İçimden bir ses PP'si bitti diyor açıkçası. Bite atacağım. Az vuruyoruz ya. Belki Pikachu daha çok vururdu. Neyse devam edeceğiz. Bizim de şeyimiz bitene kadar devam edeceğiz açıkçası. Bir revive'ımız daha var aslında. Pikachu'ya verebiliriz. Herhalde PP'si bitti ya. Hiç saldırmıyor çünkü. Sunny Day falan attı. Yani herhalde 5 PP'lik bir saldırı yeteneği vardı. 5 Pokemon'u öldürdü ve orada bitti o olay. Ve Scary Face falan bunların PP'si 30 falan diye yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bayağı bir PP'si var orada harcayabileceği. Hadi Entei abi. Hadi Entei abi. Böyle az az vurmamız aslında bir nebze iyi. Yani %4 falan vuruyoruz. Bite'ımızın şeyi bitti. Tail Whip atalım. Defansını azaltıyor değil mi Tail Whip? Aslında ilk başta Tail Whip'le girip daha sonrasında Bite'la girebilirdik ya. Defansını azaltalım. Ne bileyim. Sand Attack atmayacağım şimdi. Smolive'e geçeceğim. Leer kullandı hala. Leer kullanmaya devam ediyor. Razor Leaf atacağım. Zaten hiç vurmayacak değil mi? Aynen. Bir Razor Leaf daha atacağım. Azaltabildiğim kadar canını azaltacağım. %1'i falan düşüyor ama yapacak bir şey yok. Biraz uğraşma vakti. Hadi bakalım. Bir Razor Leaf daha. Güzel ya. Böyle böyle canını %1'e kadar falan indiririz. %2 civarına falan indiririz aslında. Debelenme vakti. Bir Razor Leaf daha. Şimdi onun PP'si bitince ne olacak onu merak ediyorum. Razor Leaf'ten kaçtı. Bir Razor Leaf daha. Bir Razor Leaf daha. Bir Razor Leaf hadi. Güzel. Kendini öldürdü ya.
<laughs> En azından Blaze Rod çıktı. Hadi bakalım. Kendini öldürdü Entei ya. O kadar uğraştık geldin gittik gittik, gerçekten kendini mi öldürdün ya? Şaka mısın ya? O kadar Poké topu attık kafana. Gittin kendini mi öldürdün gerçekten ya? Gerçekten gökyüzü bizi ağlıyormuş ya. Tüküreyim ya. Gitti kendini öldürdü ya.
Please don't stay the night. I know I must do what's right.
Evet, şurası Wither Skeleton olan yer bu arada, hatırlıyorsanız. Bir oraya bir gideceğim bakalım. Wither Skeleton'ın olduğu yerde öldürebilirsek o iki Wither Skeleton'ı güzel olur. Herhangi bir blok var mı kullanabileceğim? Şunu kullanabiliriz herhalde. Aa, güzel, oradan çıkamaz o. Vuralım. Yaklaşsana. Güzel, ilkini öldürdük. İkincisini de şöyle öldüreceğiz. Şunu kıralım. Bu ne lan? Ters lan bu. Bu niye ters lan? Garip, evet. Öldürdük bunu da. Bakalım ne çıkacak. Buradan pet çıkıyor bunlardan. Instashot diye bir şey çıktı. Hopper verdiğimiz zaman bize yay veriyormuş. O şey pardon, ok veriyormuş. Burada nuggetlar var. Bunun nuggetların bir kullanımı yok. Herhalde kaldırmış nuggetların kullanımını. Şu yerdeki...
Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night.
Evet, şuradaki unstable egg'imizi de artık açabiliriz bence. Şöyle açtım. Floor is lava diye bir şey geldi. Evet. Burada lav doğuyor her yerde gördüğünüz gibi çevremde. İyi ki bunu base'de açmamışım. Bunu base'de açmamaya dikkat edin. Oynayan arkadaşlar varsa. <laughs> Hani bir öncekini base'de açmıştım. Allah'tan bu çıkmadı ya. Sakat ha baya. Ya Max Revive verdi bize. Güzel. Revive, daha deminki Revive'ımız da zaten çöpe gitti. Tükürdümün yerinde.
Don't try to turn it to a fight. 'Cause you know.
Evet, ta ilk baştaki köyümüze geldik şu anda. Ta ilk bulduğumuz köydü burası. Bu köyde şöyle geliyoruz markete. Bu aynı eleman mı? Hala aynı elektrik type Pokemon yakala diyen eleman. Okey. Aslında alabiliyoruz herhalde ya. Alalım. Dursun yani. Okey.
Şurada şu beli alalım. Bu bel biraz pahalıydı. 15.000 puan veriyor. Şuradaki markete geldik. Hadi bakalım. Sell diyoruz. 156 tane safari ball'umuz var ya. 78.000 para. Üf. Uf. Bakıyoruz 500'e ne alabiliriz? 500'e satıyoruz. 180 Pokeball, pardon. Pokeball'la aynı şeye geliyor. Ama Ultra Ball falan da alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bunun hepsini satıyoruz. 78.000 para. Sonrasında Ultra Ball 76.000 60. <laughs> Uf, güzel. Şu Ultra Ball'dan bir 32.000, 32 tane alabiliriz. Ya da 48 tane alayım. Şöyle 48 tane alayım. Bence worth şu an. Harcadığımız para tamamen değer ya. Çok 500 IQ'yu kullandık. Şu anda tüm beynimin tamamını kullanırsam ne olur noktasındayız ya. Çok iyi ya. Bayağı iyi. Apricorn da satıyormuşuz lan. Bir dakika, Apricorn'u kaça satıyoruz? 10'a satıyoruz. Apricorn'u satmak mantıklı değil. Okey. Şuraya bir Waystone koyacağım ben bu arada. Bu aldığımız Waystone'u geri koyacağız yani kısacası aslında geldiğimiz nokta budur ya. Evet. Bana blok verin. Şunu ver bakayım bana. Okey, şöyle şunu şuraya koyacağım da o gözükmüyor zaten. Köy. Şuraya köy diyelim. Güzel. Buraya gelip gelip satarız biz ya. Baya güzel. Basit, zorlanmadım harbiden. Çok iyi, çok iyi. 48 tane Pokeball, Ultra Ball gayet güzel. Daha demin olsaydı mesela baya işimize yarardı ya. Okey. Sen ne yapıyorsun Nurse abla? Bir arkadaşımız sormuştu. Demişti şuradaki resim ne resmi demişti. Bu normal painting, hani şöyle koyduğun zaman başka şeyler de çıkıyor. Ultra Ball Master Ball olunca sormuştu. Bu neymiş? Ben şunu merak ediyordum. Rulebook, kural kitabı diyor. Okey. Herhalde öyle boş bir şey herhalde. Şurada şey varmış. Şunu alalım şuradan. Bedava. Şuradan şunu alalım. Kitap çaldık mı bilmiyorum. Take book diyelim mesela. Bunu da alalım. Güzel. Book and Quill'i de aldık. Buradan başka almak istediğim bu ne? Washing machine var şurada. Bunu da alalım. Alabilir miyiz şunu da? Şunları da alalım aslında. Bu wood, bu tipten herhalde hiç şeyimiz yok. Bunları da alalım. Güzel güzel. Hapıtla hapıtla. Niye alamıyorum? Boş elimle mi tıklamam lazım? Aynen. Galactic Leggings. Oo, topla topla bedava bedava. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunu nasıl kırıyoruz? Şöyle kırıyoruz. Okey, tamam. Güzel. Beleş galaktik setimiz. Oha, neredeyse diamond kadar ha koruması. Süper süper bedava. Bedava şeyleri severiz ya. Bedavaları bayağı severiz.
I'm done being.
Evet, bu bölümden bu kadar diyelim. Zaten bayağı uzun bir bölüm oldu benim için en azından. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeyim. Bu ne lan? Bu artistlik, bu havalar ne oğlum? Okey, bayağı şekil duruyor bu arada. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikriniz, yorumlarınız varsa söylerseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın diyeyim. Yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ve galaktik setimiz. Şunu çıkartalım. Hiçbir şey değişmedi, evet. Evet. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.